Pir Efendimiz'e sordular Seyyid Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrahu aleyh Hazretlerine. Aşk nedir? Ya Gavs dediler. Ya Gavs-ı Azam aşk nedir? Gidin de Basra şehrinde kardeşim Seyyid Ahmed er-Rufai'ye sorun benim selamımla buyurdu. Evet, heyet halinde geldiler. Pir Efendimizin işaretine göre Seyyid Ahmed el-Kebir Rufai Hazretlerine sordular. Gavs-ı Azam'ın selamıyla aşk nedir? Size sormamızı söylediler. Aşık ayağa kalktı, sema etmeye başladı. Ennâru aşkın, ennâru aşkın, ennâru aşkın. Aşk ateştir, aşk ateştir, aşk ateştir. Öyle sema ettiler ki gözden kayboldular mübarek. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ruhani tecelli etti. Kaybolan kardeşimin yerine gül suyu dökünüz. Gül suyu serpiştirdiler. Yine ennâru aşkın diyerek döne döne hulul ettiler. Evet. Hiç kelime konuşmadan gerisin geri geldiler. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri'ne durumu bildirdiler. Buyurdular ki, aşk yolunda, aşk merhalesinde benim kardeşim Seyyid Ahmed er-Rufai Hazretleri gibi kimse muvaffak olamadı. En büyük derece ona mahsus. Ennâru aşk. Evet. Şimdi aşk nedir? Aşk nedir? Bunlar tabii kıptettiğimiz büyük insanlar, Allah izinden ayırmasın. Allah'ın evliyaları. Ama biz ne kadar aşığız, ne kadar olacak? Değil mi? Aşk Allah'ı bilmektir. Onu idrak etmektir. Bütün alemi kulluk yapacak kadar müdrik olmaktır. Rızık verici o olduğunu görmektir. Zikredilmeye layık olan onun isimleri olduğunu idrak etmektir. Rahmetiyle bezemiş bütün mükevvenatı ona hamd etmektir, şükretmektir. Lisanen değil de kalben şükretmektir, kalben yaklaşmaktır, onu bilmektir. Emrinin dışına çıkmamaktır. Şer-i şerife mugayir hal etmemektir. Onu hiç hatırdan çıkarmamaktır, kalbinden almamaktır. Ne yaparsa onun ismine yapmaktır. Ne yaparsa onun rızası için yapmaktır. Yoksa